İyi günler indirim avcısı takipçileri. Yeni bir indirim videosuyla daha karşınızdayız. Kooperatif marketlere bu hafta sonu gelecek ürünler var. Sadece 10 üründe indirim var arkadaşlar. 29, 30, 31 Temmuz arasında indirimler devam edecek. Ürünleri sizler için derledik. Bu hafta sonuna özel Omo sıvı deterjan beyazlar ve renkliler 2 litrelik 93 liradan 65 liraya düşüyor. Omomatik Aktif Fresh beyazlar ve renkler 5,5 kilogramlık 100 liradan 80 liraya düşüyor. Çok güzel bir indirim. Elit bulaşık deterjanı 4 kilogramlık 42 liradan 39 liraya düşüyor. Elit dev havlu 2 katlı 19 liradan 16 liraya düşüyor arkadaşlar. İndirimli ürünleri en hızlı şekilde sizle paylaşmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olur, beğen butonuna tıklar, destek verirseniz çok mutlu olurum. Devam ediyoruz. Erpiliç taze poşet bütün piliç kilogram fiyatı 35 liradan 31 liraya düşüyor. Magnum mini dondurma çeşitleri altılılarda da indirim var. 50 liradan 40 liraya düşüyor. Lipton demlik poşet çay çeşitleri 48'li Earl Grey ve Yellow Label 39 liradan 30 liraya düşüyor. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin pirinci 2 kilogramlık 27,5 liradan 26,5 liraya. Kırmızı mercimeği 1 kilogramlık 15 liradan 14 liraya düşüyor arkadaşlar. Tarsüt klasik peynir 600 gramlıkta 48 liradan 43 liraya düşüyor. İndirimler böyle. Bu hafta sonuna özel indirimleri sizlerle paylaştık. Kanalımıza abone olur, destek verirseniz çok mutlu oluruz. Bir sonraki indirim videosuyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.